Bi Haber kanalından herkese merhaba. Yunan Blueski kanalının muhabiri İoannis Theodoratos, Yunanistan'da, Türkiye çöküyor ve Türkiye dağılıyor şeklinde birçok söylemler duyduğunu belirterek, tam tersine Türkiye ne dağılıyor ne de çöküyor. Türkiye'ye darbe vurabilecek operasyonel kapasiteye sahip olmalıyız. Böylece onları çöküşe ve felakete götürebiliriz, diye konuştu. Türkiye'nin, Milli Muharip Uçak, M M U ve Hürjet projeleri hakkında konuşan Theodoratos, Türkiye'nin F otuz beş programından çıkartılmasının ardından kırk adet F on altı Block yetmiş Viper savaş uçağı almak ve mevcut F on altı filosunu modernize etmek için harekete geçtiğini hatırlattı. Türkiye artık yurt dışından bir şey satın almıyor, Türkiye artık acil ihtiyaçları dışında yurt dışından bir şey satın almıyor, diyen Yunan spiker şöyle devam etti. Türkiye bu iki uçağı Hürjet ve M M U yapabilmek için Güney Kore ile de işbirliği içinde. Türkiye'nin bu savaş uçaklarını yapabilmek için henüz sahip olmadığı motor teknolojisini edinmesi gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri Batı'nın uyguladığı ambargo nedeniyle Türkiye'nin savaş uçağı motoru konusunda Ukrayna ve Rusya'ya yöneldiğini söyleyen Yunan spiker, ayrıca Türkiye'nin Eurofighter Typhoon savaş uçaklarında kullanılan E J iki yüz motorunu alabilmek için de ciddi girişimlerde bulunduğunu iddia etti. İngilizlerin Eurofighter Typhoon savaş uçaklarını Türkiye'ye satmak için ciddi çaba gösterdiğini aktaran Yunan spiker, bu uçakların Yunanistan'ın Fransa'dan satın aldığı Rafale uçaklarına rakip olabileceğini söyledi. İngilizler, Türk Hava Kuvvetleri'nin renklerini giymek için flört ediyor ve onlara Türkiye sadece satın alım değil, know-how da teknoloji transferi teklif ediyor, diyen İoannis Theodoratos, Milli Muharip Uçak'ın kullanacağı motor türüne göre dizayn edileceğini sözlerine ekledi. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.